Tezkiretü'l Evliya, Feriduddin Attar, Çeviri Mehmed Zahid Kotku. Hazreti Mehmed bin Eslem it Tusi, Kuddise Sirruhu. Hazreti Şeyh Mehmed Eslem it Tusi kaddesallahu sırrahul aziz, yegane-i cihan ve muktedai ruzigar idi. Ona Allah Resulü'nün dili derlerdi. Horasan içinde ittifak eylediler ki, ondan yüksek kimse sünnete mutabaat eylemiş çıkmadı. Mehmed bir gün vaaz eyledi. Sohbeti müessir, nefesi gayet mübarek idi. O vaazında elli kişi tevbe edip yola geldi. Bir vakit tuttular, zindana koydular. Kur'an mahluktur diye söyle, yoksa seni zindanda çürütürüz dediler. Bir yıl zindanda kaldı. Her cuma günü gusül abdesti alır, zindan kapısına gelir, mescide çıkmak için izin ister. Zindancı destur vermez, geri döner. Yüzünü dergaha tutardı. Eğer beni kılıçla parça parça ederlerse de Kur'an mahluktur demem derdi. Sonra zindandan salıverdiler. Bir gün bir Yahudi geldi. Sende hakkım var dedi. Mehmed de şu hasırın altında altın vardır, geç al dedi. O gün kendisi kalem yontmuş, kalem kırıntılarını da hasır altına koymuş idi. Yahudi hasırı kaldırdı. Gördü ki kalem ufağı altın olmuş. Taaccüp eyledi ve dedi ki, İçinde bunun gibi kişi olan din batıl olamaz. Şehadet getirdi. Mehmet'in elinde Müslüman oldu ve bütün kabilesi de Müslüman oldu. Dediler ki, biz Tevrat içinde şöyle okuduk. Hangi din haktır, o dinde kişiler ola, kalem yontalar, kalemlerinden düşen altın ola. İşte bu din hak dindir. Mehmed bin Eslem Hazretleri Nişabur şehrinde vefat eyledi. Rahmetullahi aleyh.